Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, yine enfes bir börekle karşınızdayım. Böreğimin hamuru güzel, lezzeti çok özel. Mutlaka denemelisiniz diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buyurun yapım aşamalarına birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu oluştururken dört su bardağı suyumuzu öncelikle tabağımıza aldık. Evet, suyumuz ılık olacak arkadaşlar. Bu arada bir tatlı kaşığı toz mayamı, kuru mayamı koydum. Ve bir tatlı kaşığı da toz şekerimi de dahil ettim. İyice karıştıracağım. Maya ve şeker erisin. Yeterince karıştırdım. Gördüğünüz gibi şeker ve maya eridi. Şimdi unumu dahil ediyorum peyderpey. Evet, bir miktar un aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da dahil ettim. Evet. Usul usul karıştırmaya devam ediyorum. Evet, bir miktar daha un alıyorum. Evet, spatulamı çıkaracağım. Direkt elimi daldırmak istiyorum. Evet arkadaşlar, iyice yoğurdum hamurumu, tezgahıma aldım. Tezgahıma un serptim. Hamurumu aldım, üzerine de un serptim. Şimdi bezelere ayırıyorum. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Ben on bir su bardağı un kullandım. Ancak ben iki ölçü hazırladım. Bir ölçü niteliğinde açıklamalarda olacak ama ben yine de belirteyim. iki su bardağı su, diğer malzemeler aynı. iki su bardağı su, beş beş buçuk su bardağı un kullandığınızda bir ölçü olacak. Evet, bezeleri ayırıyoruz şu anda.
Bezelerimi oluşturuyorum. Hafif unluyorum. Evet, bezelerimizi bu şekilde hazırlayıp kenara alıyoruz. Evet, bu şekilde hazırlayıp kenara alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, tereyağı ve sıvı yağ karışımı hazırladım. E, hazırladığım bezelerimi içerisine koyuyorum. Şimdi bunun için bir ölçüye göre e, bize bir su bardağı sıvı yağ, yüz gram erimiş tereyağı gerekiyor. Ben bunu ikiye katladım. İki ölçüsünü yapıyorum. Dediğim gibi tek ölçüyü ben şeyde tekrar vereceğim açıklamalarda. Evet arkadaşlar, bu şekilde üzerini kapatıp yarım saat dinlendiriyorum. Evet, hamurumuz dinlenirken biz iç malzemeyi hazırlıyoruz. Bunun için iki soğanı doğradım. Yarım çay bardağı sıvı yağla kavuruyorum. Ve ıspanağımın üzerine kavurduğum soğanı dahil ediyorum. Ve bir çorba kaşığı tatlı toz biber dahil ediyoruz. Ve bir tatlı kaşığı tuz dahil ediyorum. Evet, harmanlıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Ispanağım da bu arada yedi yüz elli gram. Evet arkadaşlar, yarım saat bekledik. Gördüğünüz gibi hamurumuz harika oldu. Evet, ilk bezeden açmaya başlıyoruz. İlk bezeden başladım açmaya. Hamurum çok güzel. Çok güzel şekil alıyor. Evet arkadaşlar, şu şekilde biraz da genişletiyoruz. Uzattık. Hamurumuz çok güzel. Gönlümüzce oynayabiliriz hamurumuzla. Görüyorsunuz ne kadar güzel açıldı. Evet, şimdi malzememizi iç malzememizden bir miktar koyuyoruz.
Arkadaşlar buna illa ıspanak koymak zorunda değilsiniz. Bunun kıymalısı da çok güzel oluyor. Pırasalısı da çok güzel oluyor. Nasıl arzu ederseniz hepsi lezzetli oluyor. Bunu bu şekilde sarıp kaldırabiliriz. Ama ben peynirlisini seviyorum. O yüzden bir miktarda beyaz peynir dahil ediyorum üzerine. Evet. Şimdi sarıyorum. Şu şekilde hamuru üzerine getirdim malzemenin. Evet, bu şekilde yapınca çok sıkı olmayacak şekilde sarıyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. Ve buraya kadar bizi izlediyseniz bize abone olup bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimizden de haberdar olursunuz. Yorum ve beğenileriniz de bizim için çok kıymetli. Evet arkadaşlar, tepsimin bir tanesi hazır. Şimdi iki yumurta sarısı ve bir çorba kaşığı sıvı yağ karıştırdım. Sürüyorum. Ee, tabii ki siz bu kadar hazırlamam zorunda değilsiniz. Ben iki ölçü yaptığım için böyle yapıyorum. Ee, tam malzemeler, bir ölçünün malzemeleri açıklamalarda olacak. Evet, bu işlemi başlarken e, fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişireceğiz.
Evet arkadaşlar, işlem bitti. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımıza pişirmeye götürüyorum. Evet arkadaşlar, benim yaptığım ölçüyle tamı tamına üç tepsi çıktı. iki tepsi bitti. Son tepsim. Misafirim var. Birlikte bitirdik. Emin olun çok lezzetli. Mutlaka tavsiye ediyorum. Deneyin derim. Vazgeçemeyeceğiniz bir tarif olacak, bir börek olacak. Evet, yapacak yiyecek olanlara sağlıkla afiyet olsun diyelim ama şu anda çok sıcak. Nasıl çıtır çıtır elim yandı. Bakın. Bakın. Çıtır çıtır. Muhteşem lezzet. Şöyle şunu bir koparacağım. Bu diğer soğuk olandan. Kendime torpil yaptım. Bir tane aldım. Şöyle bakın içine. Çok güzel ve çok lezzetli oldu. Evet, yapacak yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.